Tebarekellezî biyedihil mülk. Tebareke çok yüce oldu. Tebarekellezî o Allah ki biyedihil mülk onundur. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O Allah her şeye kadirdir. Ellezî o Allah. Halakal mevte ölümü vel hayate. Efendim yaşamayı yarattı. Niye? Liyebluvekum. İmtihan etmek için. Eyyukum ahsenu amele. Hanginiz güzel ameller işleyeceksiniz? Ve huvel azizul gafur. O çok yücedir. Son derece affedici. Sonsuz efendim af sahibidir. Gafur kelimesi efendim son derece affedicidir. Yani Allah Celle Celaluhu kullarına akıl, fikir, irade, kalp, sevgi, muhabbet verdi. Herkese verdi bunu. Mevla kullarını serbest bıraktı. Şimdi Mevla melekleri yarattı. Sırf ibadet özeli. Başka bir şey yok. La yasuna ma emerahum. Hayvanları yarattı, serbest bıraktı. Diye hiç hayat sür dedi. Bir de cinleri yarattı. Onlar farklı. Yecüc mecüc yarattı. Onlar da farklı. Bir de insanı yarattı. Peki insanın yaratılışına baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu melekler gibi ibadet etme özelliği var. Affedersiniz hayvanlar gibi böyle yaşama özelliği de var. Efendim bir de yani Yecüc Mecüc gibi isyan üzerine yaşama, yani şeytan gibi efendim Allah'a sırt çevirme özelliği de var. Şimdi yaratılmışın içerisinde en muazzam insanı görüyoruz. Neden? Burada mesela ben şimdi kendimi biliyorum. Karşımdakini ne bileyim ben? Ama kendime bakıyorum. Mevla bana hür irade vermiş. Bu hür irademi efendim ya Rabbim bu canımı, aklımı, şuurumu, gözümü, kulağımı veren sen, gökleri ben tutmuyorum, yeri ben tutmuyorum. Kışın ortasındayız, yağmurlar yok. Ya Rabbim gökten bereketli yağmurlar ihsan eyle. Yani benim dünyada bir nefese bile tasarrufum yok. Ha o zaman bu ne yapmam gerekiyor? Burada sen imtihandasın. Evet, o zaman ne yapayım? İşte namazın, orucun, ibadet. Tamam yapayım bunları. Efendim ve sonsuzu kurtarayım. Karar veriyor. Şimdi iman ehli buna kararı veriyor. Bu şekilde yürüyor. Öbürü de diyor istediğimi yaparım diyor. O da aslında sonucunu biliyor. Nahl suresinde mesela onlar uzun uzun anlatılıyor. Hatta tefsir çekimlerinde de orada uzun uzun şimdi hatta yarın da çekimlerim var. O meselede aynı o konular geçiyor. Yani İnkarcılar zannetmeyelim ki bilmeden biliyorlar. Çok iyi biliyorlar. Mevla Teala buyuruyor ki onlar efendim gemide alabora olurlarken bütün taptıkları, batıllıkları, efendim medeniyetleri, uygarlıkları, haçları, putları hepsi yok olup gider diyor. Efendim halis diyor bana dua ederler. Ama ne zaman ki karaya ayak basarlar onlar şirklerine, batıllıklarına devam eder. Bilmediklerinden değil. Firavun geberirken ne yaptı? İman ettim dedi. Geçti. Ha, şimdi burada Mevla Celle Celaluhu insanı eşrefi mahluk olarak yarattı. Kulum beni seviyor mu? Seviyorum. Buyurun o zaman. Kul da tercihini yapıyor. Hak yolda yürüyor. Dünyanın en akıllı insanları Müslümanlardır. Neden? Çünkü kendisini seviyor. Efendim canına sahip çıkıyor ve ahirete kendini rezil rüsva edip mahcup etmiyor. Öbürü de diyor ki istediğimi yaparım. Ölünceye kadar yaparsın. Ondan sonra da azap melekleri çengelleri takıyor. Cehennemi huzuhu fatülü ila sevail cahim. Tutun yakalayın cehennemin ortasına salıverin. O şekilde Mevla yaptığı yani muazzam, müthiş bir olay yani. Allah Celle Celaluhu çok doğrusunu yapıyor. Burada halis iman ehliyle efendim burada zalim, fasık, münafık, kafiri Mevla Teala burada net olarak ortaya koyuyor. Efendim ilme zuhur denir buna. Bir imtihandayız. Ya kazanacağız ya kazanacağız. Ve yüksek sesle söylüyorum. Ya cennete gideceğiz veya cennete gideceğiz. Veya cennete gideceğiz. Başka alternatifi yok. Ya cennet ya cennet. Rabbim hepimize cennetin nasip eylesin. Çünkü öyle ya cennet ya cehennem yok. Yok. O kelimeyi kullanmayacağız. Neden? Çünkü bu işin geri dönüşü yok. Ya cennet ya cennet. Müslüman güdümlü füze gibidir. Allah yar ve yardımcımız olsun.